Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün eylemin ikinci haftası, üçüncü gün diyebiliriz. Temmuz'un 1'i ne diyor? Bölge ve il temsilcilerinin önceden belirleyeceği şehir merkezindeki alanda mesai bitimi işçilerle toplanarak basın açıklaması yapılacaktır. Arkadaşlar sizleri zaten bilgilendirmişlerdir. Bilgilendirmeyen temsilciler de emir almışlardır öyle veyahut korkutulmuşlardır. İş yeri de korkutuyorlar böylelikle. Bunlara inanmayın, güvenmeyin. Alanlarda toplanın, sesinizi çıkarmaya çalışın. Şimdi nedir arkadaşlar? Bildiri, buradaki yazılan bildiriyi okuyacaklar. Burada arkadaşlar bildiride yazanlar şurada. Çok güzel yazılmış. Ben beğendim. Biz kamuda çalışan işçi olarak 2025 yılı toplu sözleşme sürecine karşılanmayan taleplerimiz, ücret artışımız ve haklarımız için verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi her fırsatta dile getirdik. Geçtiğimiz hafta 81 ilde iş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuduk. Çoğu kurumda bildiriler okundu. Geçim derdi büyüdü. Bir teklif toplu sözleşmesi değil, oyalamadır. İşçiyi, emekçiyi açlığa mahkum etmektir. Alanlardayız, meydanlardayız, kitlesel olarak sesimizi yükselteceğiz. Arkadaşlar burada yazılan bildiri okunacaktır. Ben uzatmamak adına okumuyorum. Ama yazı çok güzel yazılmış. İnşallah da faydasını görürüz. İnşallah da bundan sonra hemen iyi bir zam teklifi gelir. Açıkçası umut ediyoruz. Başka bir yapacağımız başka bir şey de yok. Alanlarda olalım. Bundan ilave sosyal medya mitinglerine de katılalım arkadaşlar. Başta Twitter olmakla Twitter etkinliklerine katılalım. Bundan ilave Çalışma Bakanı, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek paylaşımların altına yorumlarını mutlaka derdimizi, sorunumuzu ve sabrımızın tükendiğini, artık uzattıkça daha nereye uzatıyorsunuz? 7 ay olacak neredeyse. Ocak'ta başlayanlar için. Bunun için arkadaşlar bir yerlerden sesimizi duyurmak için birlik olmamız gerek. Şu an boş ver yatalım, uğraşmayalım, zaten vermeyecekler demek yerine üzerlerine gidelim, sesimizi çıkaralım, geçinemediğimizi hepsini anlatalım arkadaşlar. Bu şekilde emeğimize sahip çıkalım.